Karşımda OPPO Find X sekiz var ve bugün size bu cihazı Bluetooth ile nasıl bağlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Ayarları açarak ve Bluetooth tıklayarak başlayın. Ardından sağ üst köşedeki anahtarı kullanarak Bluetooth'u etkinleştirin ve diğer cihazların görünmesini bekleyin. Cihazlar göründüğünde bağlanmak istediğiniz cihaza dokunun. Açılan pencerede P'ye basın ya da kişilere veya arama kayıtlarına erişime izin veri seçin ve ardından P'yi seçin. Her iki şekilde de hazır olduğunuzda cihazınızın bir bağlantı isteği göndermesini ve diğer cihazın bunu alıp erişmesini beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi birkaç saniye sonra cihazlarım başarıyla bağlandı. Bağlantıyı kesmek için eşleşen cihazınızın yanındaki bu simgeyi kullanın ve cihaz adının altında eşleşmeyi kaldıra dokunun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.